Hala oruç tutabilir misin? Anne!
Evet, ne oldu oğlum?
Biliyorsun, yarın Ramazan ve oruç tutmaya başlayacağım.
Biliyorum.
Yaşasın!
<laughs>
Oruç tutacağı için çok mutlu anne.
Evet, bu çok iyi bir şey.
Evet, biliyorum.
<laughs> Hey Jago, yarın oruç tutmaya başlıyorum. Ya, demek haberin yok ha? Ramazan ayında insanlar sabahtan akşama kadar hiçbir şey yiyip içmezler. Anladın mı? O, ne yaptın? Aa, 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 aa. Q, lütfen topu bana atar mısın?
Tamam. Hop.
Q, hadi biraz top oynayalım.
Parkta oynamak ister misin Riko?
Hayır, bence burada oynayalım Q.
Ya top gidip de Bulan ablanın çiçeklerini ezerse ne olacak Riko?
O zaman biz de çok dikkatli oynarız Q. Böylece topu çiçeklere ve camlara çarpmayız.
Hmm. Tamam o zaman. Anlaştık.
Hı. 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 Aa! Olamaz.
Q, Q iyisin öyle değil mi?
Evet galiba iyiyim.
<laughs> Üzgünüm Q. Topa vururken gerçekten çok heyecanlıydım. Neyse, şimdi gidip topu alayım.
Eh.
Hey, bu ses de neydi? Q?
Ee, e, bilmiyorum galiba.
Q, Riko nerede?
Riko!
Riko, Riko.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatüh.
Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatüh. Vulan, ne getirdin bize kızım?
Aslına bakarsanız.
<laughs>
Onu taşımak zor olmadı mı?
Ağırdı ama kısa sürede iyileşsin diye Riko'yu onu getirmeye karar verdim.
Bu arada Riko'nun durumu nasıl?
Bunu dışarıda konuşalım. Ulan, hadi.
Q, lütfen Riko ile ilgilenir misin? Lütfen bir an önce ayağa kalk.
Riko, lütfen bir an önce gözlerini aç. Gerçekten çok üzgünüm Riko. Riko! <laughs>
Bu, bu uzaktan kumandalı arabam.
Vay canına! Riko, bakıyorum da kendine gelmişsin. Bu harika.
Evet Q.
Şey, inan çok üzgünüm Riko.
Ee, neden böyle söyledin? Senin bunda ne suçun var ki?
Eğer topu yakalayabilseydim fırlayıp sokağa gitmezdi.
Aslında bu benim hatam. Senin hatan değil Q. Hem topu bütün gücüyle vuran da bendim. Hey Q. Söylesene, ben ne zamandır hastanedeyim ki?
Riko, hatırlamasan da dünden beri buradasın.
Çok şükür. Nihayet uyandın Riko.
Evet anne. Hmm. Oruç tutuyor musun?
Tabii ki tutuyorum Riko. Biliyorsun Ramazan ayındayız.
O zaman ben de oruç tutabilirim. Görünüşe göre sabahtan beri bir şey yemedim. O yüzden de oruç tutmaya devam edeceğim.
Bu çok güzel.
Oruç tutacak kadar iyi hissediyor musun?
Tabii ki de gücüm yerinde.
Riko, biliyorum şu anda Ramazan fakat tutmak zorunda değilsin. İslam hasta olanların oruç tutmalarına bir istisna getirmiştir. Hala hasta olduğun ve bir an önce iyileşmen gerektiği için ilaç kullanmalısın Riko. İşte bu nedenle de oruç tutmamanda hiçbir sakınca bulunmuyor. Ve bu nedenle endişelenmene hiç gerek yok.
Öyle mi? Evet, çok iyi anlıyorum. Evet. Yani bu durumda tam bir ay oruç tutamam değil mi?
Önemli değil canım. Allah zaten senin bir ay oruç tutmak istediğini biliyor.
İyi ama eğer bir ay boyunca oruç tutamazsam o zaman ne sizden ne de başkasından bayram hediyesi alamam anne.
Oo.
Oo. <laughs> Riko, inşallah bayram hediyesini alacaksın oğlum. Ama sevap kazanmak istiyorsan Allah için oruç tutmaya niyet etmelisin canım. Babanla benden gelecek olan bayram hediyesi ekstra olacak.
<laughs>
Arkadaşlar, eğer Allah'tan çok sevap kazanmak istiyorsanız sadece Allah rızası için oruç tutmaya niyet edin. Herkese iyi Ramazanlar. Selamun aleyküm.